Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Fransa'dan S D G'nin entegrasyonuyla alakalı bir açıklama geldi. Önemli gelişmeleri bu videoda yine konuşacağız. Suriye sahasında son günlerde hem askeri hem diplomatik hareketlilik dikkat çekmeye devam ediyor. Bir yanda ateşkes ve entegrasyon görüşmeleri sürerken diğer yanda Kobani'de giderek ağırlaşan insani tablo endişe yaratıyor. Uluslararası aktörlerin peş peşe yapmış olduğu açıklamalar Suriye'de yeni bir denge arayışına girildiğini bizlere gösteriyor. Fransa Cumhurbaşkanlığı Beşar Esad rejiminin devrilmesinin ardından Suriye'ye yönelik yeni stratejisini açıkladı. Elize Sarayı'ndan yapılan açıklamada Fransa'nın bu süreçte güvenlik çıkarlarını ve terörle mücadeleyi merkeze alan tutumunu sürdüreceğini vurguladı. Açıklamada Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un son günlerde Ahmet Şara, Suriye Demokratik Güçleri Mazlum Abdi ve Neçirvan Barzani ile telefon görüşmeleri yaptığı belirtildi. Macron'un özellikle bölgeye hizmet eden arabuluculuk çabaları nedeniyle Barzani'ye teşekkür ettiği de aktarıldı. Fransa, S D G'nin siyasi, idari, askeri ve ekonomik entegrasyonunu temel bir hedef olarak desteklediğini açıkça ifade ederken bu sürecin Kobani ve Haseke'deki sivillerin güvenliğini göz ardı edilerek yürütülmemesi gerektiğinin de bir yandan altını çizdi. Elize Sarayı ayrıca IŞİD'lilerin tutulduğu cezaevlerinin güvenliği ve tutukluların nakli konusunda koordinasyonu hayati önem taşıdığını vurguladı. Fransa S D G'ye yönelik devam eden saldırılara tepki gösterirken S D G'nin IŞİD'e karşı mücadeledeki rolünün unutulmaması gerektiğini de belirtti. Ve diğer bir yandan A B D'nin de entegrasyon konusunda desteğinin tam olduğu vurgulandı ve Mazlum Abdi kanadından da açıklamalar geldi. S D G komutanı Mazlum Abdi, A B D'nin ve Başkan Donald Trump'ın ateşkes sürecine verdiği desteğin kendileri açısından son derece önemli olduğunu vurguladı. Abdi, A B D'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'ın S D G ile Suriye hükümeti arasında yeniden diyalog ve müzakere sürecini canlandırma çabalarını da memnuniyet verici olarak değerlendirdi. yirmi iki Ocak iki bin yirmi altıda yaptığı açıklamada Abdi, e, özellikle A B D Büyükelçisi Tom Barrack ve A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı Komutanı Amiral Brad, e, Brad Cooper ile yapıcı ve verimli bir görüşme gerçekleştirdiklerini söyledi. Abdi, gerçek bir entegrasyonun sağlanması ve mevcut ateşkesin korunması için tüm imkanlarla çalışacaklarını vurguladı. Ve entegrasyon konusuna bir kez daha vurgu yapılırken işte Türkiye'den de benzer açıklamalar aslında geliyordu ve Türkiye'de net olarak bu entegrasyonun tamamlanması gerektiği, hatta Hakan Fidan'ın yapmış olduğu açıklamada on sekiz Ocak Ocak'taki e, mütabakata uyulması gerektiğini vurgulamıştı. Diğer bir yandan Suriye Arap Ordusu Operasyonlar Komutanlığı tarafından SANA'ya yapılan açıklamada on sekiz Ocak Anlaşması'nın uygulanmasına yönelik ilk somut adımın atıldığı duyuruldu. Açıklamaya göre İçişleri Bakanlığı cezaevinin yönetimini devralacak. Ayrıca ordu birliklerinin S D G üyelerine Kobani çevresine ulaşana kadar eşlik edeceği belirtildi. Bu gelişme son dönemde yaşanan çatışmaların ardından S D G ile Suriye Geçiş Hükümeti arasında varılan ateşkes ve entegrasyon anlaşmasının sahaya yansıması olarak değerlendiriliyor. Tabii Kobani demişken Kobani'de de önemli gelişmeler yaşanıyor arkadaşlar. E N K S'den konuyla ilgili bir açıklama geldi. E N K S Şam temsilcisi konuştu. Ancak diplomatik ve askeri adımlar atılırken Kobani'deki insani tablo giderek ağırlaşıyor. E N K S Şam temsilcisi Mahabat Tezyani, Rudaw T V'ye yaptığı açıklamada Kobani'nin Suriye Arap Ordusu tarafından kuşatıldığını ve bu durumun halk üzerinde büyük bir baskı oluşturduğunu söyledi. Tezyani, kuşatmanın kaldırılması ve kente insani koridor açılması için Suriye Geçici Hükümeti başta olmak üzere sorumluluğu bulunan tüm taraflarla temas halinde olduklarını belirtti. Mevcut durumda S D G ile Suriye Arap Ordusu arasında geçici bir ateşkes olduğunu hatırlatan Tezyani, ateşkesin uzatılması halinde Kobani için bir fırsat doğabileceğini de ifade etti. Ancak henüz insani koridorun ne zaman açılacağına dair net bir tarih verilmiş değil. Abluka nedeniyle Kobani'de temel hizmetlerin tamamen kesildiği, insani durumun hızla kötüleştiği bildiriliyor. Konuyla ilgili yapılan açıklama da E N K S kanadında bu şekildeydi. Diğer bir yandan biliyorsunuz ki Graham sıkça açıklamalarıyla aslında gündeme geliyordu ve konuyla ilgili bir açıklama daha yaptı. A B D Senatosu'ndan dikkat çeken bir mesaj daha geldi. A B D'de ise Suriye gündemi Senato'ya taşınmış durumda. Cumhuriyetçi senatörlerden Lindsey Graham sosyal medya platformu Twitter üzerinden, yani yeni adıyla X üzerinden yaptığı açıklamada Suriye'deki gelişmelere ve özel, özellikle Kürtlerin durumuna dikkat çekti. Graham, IŞİD'le mücadelede Kürtlerin oynadığı role vurgu yaparak Kürtlerin ve diğer grupların korunması gerektiği konusunda Senato'da güçlü ve artan iki partili bir fikir birliği olduğunu belirtti. Senato'nun güçleri gerçektir, bizi izlemeye devam edin sözleriyle olası adımların sinyalini vermişti. Hatta bu konuyla alakalı son iki haftadır yapmış olduğu açıklamada yaptırımların bile sinyalini vermişti. E, Graham'ın açıklamaları da konuyla ilgili bu şekildeydi ve özellikle Kürtler konusunda Kürtlerin oynadığı role vurgu yaparak Kürtlerin ve diğer grupların korunması gerektiği konusunda Senato, Senato'nun fikir birliği var denildi. Diğer bir yandan Suriye'de e, bir yandan entegrasyon ve ateşkes süreci ilerletilmeye çalışır, çalışılırken diğer yandan Kobani'deki abluka ve insani kriz sürecin en kırılgan noktası olarak öne çıkıyor. Fransa, A B D ve bölgesel aktörlerin artan diplomatik trafiği önümüzdeki günlerin Suriye açısından kritik olacağını e, bizlere gösteriyor. Bakalım süreci yakından takip edeceğiz ama on sekiz e, Ocak anlaşmasına uyulacak mı? Tam anlamıyla uyulacak mı, uyulmayacak mı? Bunu da yakından süreci takip edip göreceğiz. Ama az önce de ifade ettiğim gibi Türkiye'den de e, net açıklamalar var. Hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem de e, Hakan Fidan konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamalarda kesinlikle bu mutabakata uyulması gerektiğinin, başka bir şansın olmadığını e, vurguluyordu. İşte Şam hükümeti tarafından da benzer açıklamalar geliyor. Diğer bir yandan işte A B D, Avrupa ülkelerine baktığınız zaman hala entegrasyon deniliyor ama E, net bir şekilde işte mütabakatlar konusunda, anlaşmalar konusunda net ifadeler yer almıyor. Sadece Trump geçtiğimiz günlerde Kürtlerle ilgili hatırlayacağınız üzere bir açıklama yapmıştı. E, onlara para verdik demişti. Bu parayı kullandılar, en iyi şekilde kullandılar gibi açıklamalar yapmıştı. Süreci takip edip göreceğiz. Evet, günün önemli gelişmeleri bu şekildeydi. Gelişmeler oldukça sizlere tabii ki aktarmaya da devam edeceğiz. Sizler de bu videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza lütfen abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da sizlerden özel ricamızdır, bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.